Neredesin oğlum sen? Merak ettim ya seni.
Zeynep'e her şeyi anlattım. Gözün aydın Nedret Hanım. Zeynep beni istemiyor. E haklı kız. Zeynep beni ne yapsın? Herkesin göz bebeği Gökhan.
Olur mu oğlum? O nasıl söz öyle? Sen benim aslan oğlum değil misin?
Anne ben gerçekten senin oğlunum. Armut işte böyle dibine düşüyor. Ah Nedret Hanım ah. Nasıl benziyoruz birbirimize. İki hayalperest. Bizim anne, bizim hayallerimizden başka hiçbir şeyimiz yok. Mesela sen gece gündüz bu çiftliğin bizim olacağı günün hayalini kuruyorsun. Ben Zeynep'in benim olacağı günün hayali. Neyse Nedret Hanım. Bu gecelik hayallerimizin sonuna geldik. İyi geceler.